Elmayı ikiye böldüler, içinden kurt çıktığını gördüler. Ağacı lime lime deldiler, böceğin halinden bildiler. Ferman padişahınsa dağlar bizimdir denildi. Dağların bağrı deşildi. Çözüldü mevsimlerin sırrı yaprak yaprak. Yedi kat yerin dibinden haber getirdi. Gözünü sevdiğim tohum, gözünü sevdiğim toprak. Kılı kırka yardılar oğul. Suyun sudan gizlisi kalmadı. Suyun sudan gizlisi kalmadı. Buğdayın macerası meydanda, yıldızların sırrı aşikar oldu. Arı gözümüzün önünde sızdı balını, karanfil alevini, kırlangıcın alın yazısı penceremizin önünde yazıldı. Bir sensin gizlenen oğul, ağlarsın gizli gizli, seversin gizli gizli, ölürsün gizli gizli, çatlarsın arzudan, iştahtan, yer yarılır yere geçersin, söyleyemezsin. Yar, yar yüreğin yar, vakit tamamdır. Neler aldın dünyamızdan bunca zamandır. Yar, yüreğin yar, gör ki neler var. Belki seyyah kuşların ömrü kadar sade aydınlık, belki vişne çiçekleri kadar beyaz ılık, belki çürümüş yılanlar kadar mundar, belki mahzende yıllanmış şarap kadar lezzetli bir aşktır, fışkırıp çıkacak. Ne çıkarsa bahtımıza. Yar, yüreğin yar, bölüşelim. Beraber ağlayalım, dertleşelim. Yar, yüreğin yar, yarmaya değer. Ne çıkarsa bahtımıza. Yar, yüreğin yar, bölüşelim. Beraber ağlayalım, dertleşelim. Yar, yüreğin yar, yarmaya değer. Bir insan tanımak oğul, bir cihan tanımaya bedel.